Arkadaşlar Burcam T V'ye hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün sizlerle birlikte yılbaşına özel bir video çekeceğiz. Ee, bugün sizlerle birlikte gülmeme challenge videosu çekeceğiz. Hani böyle karşılıklı böyle ağzın dolu su dolu videolar var ya, onlardan çekeceğiz biz de bugün.
İki dakika dur.
Yılbaşına özel bir video olacak. O zaman başlayalım ama önce şöyle göstermek istiyorum yılbaşı ağacımızı. Birazcık minyatür boyama olsun. Burada da annem var, babam var. Onlar da televizyon izliyorlar. Şimdi biz başlayalım. Arkadaşlar şimdi Asrın size oyunun konseptini, yani oyunun şeyini anlatsın. Yalnız arkadan çok ışık vuruyor. Birazcık bekleyin, onu ben bir şey yapayım.
Ar
Arkadaşlar şimdi Asrın suları getirdi. İlk kim başlasın?
Sen başla, ağzına su almadı sen başla.
Tamam. Ee, Asrın, ay, sen oyunun şeyini anlatacaktın.
Arkadaşlar iki tane bardağımız var. Şu Ece'nin, beyaz olan Ece'nin, şu cam olan benim. Bunları ağzımıza alıyoruz. Birbirimizi güldürmeye çalışıyoruz. Gülen bu kabın içine tükürecek. Ve bütün su burada duracak.
Ben de şöyle yapalım. İkimiz de ağzımıza su alalım. Birbirimize bakalım. Yani birbirimizi güldürmeye falan çalışalım.
Tamam.
Bence o daha güzel olacak. Aynen öyle yapalım.
Tamam.
O zaman başlayalım. Hadi. Şimdi bu da içine şey yapacağımız, tüküreceğimiz kap. O yüzden bunu çok size göstermeyelim. Evet.
Neden göstermeyeceğiz?
Bilmem. Hadi başlayalım.
Canım istedi.
Hadi iç suyunu.
Oğlum ya. Ben güleceğim.
Yalnız benim direkt Aslı'na bakınca, direkt Aslı'na bakınca gülesim geliyor.
Alo.
Ondan dolayı.
İşte biz.
Arkadaşlar maalesef baştan başlıyoruz. Hatta birazcık ara verelim çünkü annem telefonla konuşuyor. Ve çok gürültü var. Kapı da yok. O yüzden <laughs> kapatamıyorum çünkü böyle. O yüzden şimdi çok ses olduğu için evet birazcık duralım. Sonuna devam edebiliyoruz arkadaşlar. Çünkü kapattılar telefonu.
Al.
Evet şimdi sularımız burada. İçelim o zaman. İçelim.
Evet.
Başlayalım.
Dur, kapı şurada.
Ne?
Kapı şurada dur.
Tamam.
Ben şu
Hayır, hayır buraya yapma. Şuraya. Evet hadi.
yere dökme.
Başlayalım o zaman. Bekle birazcık şöyle yapalım. Koltukta çekiyoruz. Çünkü orada ışık çok şeydi. Ondan. Evet başlayalım o zaman. Hmm.
Ya. Ya sen mal mısın? Yok.
Yok.
Sana diyorum ki böyle kaşlarını çat diyorum aslında aslında niye öyle yapıyorsun?
Ben
Evet, baştan başlayalım. Ne?
bir şey diyecektim de kamera oluyor.
Yok.
Arkadaşlar şöyle yaptım. Bende beyin var. Sen onun beynini gösterdim. Yok.
Tam tersi olmasın canım. Hadi.
Tam tersi değil. Tam düzü. Tam dümdüz dümdüz.
Ne diyor bu? Hmm, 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 hmm,
Hı? Hı?
Garip. Oğlum ne işin var lan senin burada?
Bir işim yok Selami abi ya. Öyle yıkıntının altında kalır gibi oldum da geldim.
Sabahtan beri sen orada mı saklanıyorsun?
Yok, neden saklanacağım ki? Sünnetten kovulacak halimiz yok ya.
Alo. Yoksa sen daha sünnet olmadın mı lan?
Yok, oldum ben, sünnet oldum.
Yok, nereye gidiyorsun? Ne diyorsunuz siz müdür hanım, oradan da mı kaçtıydı? Aa, tamam tamam. Ee, bunu söylediğiniz çok iyi oldu müdür hanım. Allah razı olsun sizden. Sağ olun. Kolay gelsin. Kolay gelsin.
hmm, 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 hmm.
Ne? Ne demiyor ki Keriman? Bizim garip sünnet olmamış yok. He, üç yaşından beri her sene yurttaki toplu sünnetlerden kaçıyormuş. Hiçbir sünnetçi tek de başaramamış.
Ha. Hayır.
Bitmedi.
Ustura kesmez
Kaç kaç bu arada?
iki sıfır. Ben
Tam üstüne bastı.
Bir kere güldün mü?
Şimdi? Ne öleceğiz var mı Kenan? Gerekirse canımızı dişimize takacağız.
Of ya. Nasıl? Tamam hadi.
Kökünden çözeceğiz.
Ben kazanacağım, göreceksiniz. iki bir mi iki sıfır mı?
iki sıfır.
Şu anda iki sıfır olmuş olabilir ama ben kazanacağım.
Göreceksin. Deneyeceğiz. Deneyeceğiz.
Bir dakika.
Ustam eline sağlık. Vallahi ben kaç zamandır korkuyorum çocuklara bir şey olacak diye. Ki müdür bey de söyledim, nihayet çağırmış sizi. İşiniz bittiyse bir de size kadar gelebilir misiniz? Bir bozuk priz daha var.
Hmm.
Hı.
Ustam işiniz bitince şu benim masaya da bakar mısınız? Biraz sallanıyor da. Erkan o ne biçim konuşma? Çocuklar gülmeyin bakayım, siz de nazar
Hı hı.
Hazır usta ayağımıza kadar gelmiş.
Hı.
Gülmeyin dedim. Oğlum Erkan sen de hiç yakışıyor mu bir emekçiyle böyle konuşmak? Vallahi çok şaşırttın beni.
Hı?
Ben öğrencinin adına sizden çok özür dilerim. Yani ne olursunuz kusura bakmayın. Normalde hiç öyle bir çocuk değildir. Vallahi ne deseniz haklısınız. Suç bizde ama biz gerekli eğitimi verememişiz öğrencimize.
Yani iyi de ben...
Amcaoğlu sen nereye kayboldun ya? Amcaoğlu mu? Siz ciddi misiniz?
Arkadaş.
Öğretmenim tanıştırayım. Kasabamızın
Salak. Ben buna gülüyorum ya, dayanamıyorum ben buna.
Sen hiç komik ol değilsin. Sen şöyle yapıyorsun. Hmm, bu kadar.
Ha çünkü ne yapayım ki? Ne, aklıma bir şey gelmiyor seni güldürecek.
Size de kolay gelsin.
Düşünüyorum.
Zaten bir şey de yokmuş ya. Kolay gelsin.
Hadi biraz içeyim.
Aynen buldum. O zaman aramızda kalsın.
Hadi al. Söylemedin ki.
Hmm. Ya. Benim durup dururken gülesim geliyor.
dört sıfır.
Ama benim şu müziğe gülesim geliyor. Arkadan şöyle oynamalı bir müzik çalıyor, tamam mı? Erik Dalı falan. Ona benim gülesim geliyor.
Erik Dalı değil. Ve şimdi çalıyor.
Evet, bir daha yapalım.
Şu şurada kalsın.
Belki duyuluyordur.
Duyuluyor mu bilinmiyor.
Yuttum ben. <laughs> Bir dakika, ben bir tuvalete gideyim, olur mu?
Hı. Hı.
Arkadaşlar iki dakika tuvalete gittim. Asrın koltuğa su dökmüş.
Ya sen ne spikersın ya?
Ve şu anda peçeteyle yaptığına bakın yani.
Herhalde Dilek oradan öyle uzun uzun bakışıyor.
Bir dakika ayrıldım yanından ya.
Belki de sahiden görüyordur anasını.
Şimdi biz bu videoyu karşı koltukta çeksek ışık yansıyor. Hiçbir şey görünmüyor.
Çekilin.
Bak döverim, yeter artık.
Bak bak.
O da sizi böyle görmek ister miydi?
Bana bak. Niye döktün suyu?
Yanlışlıkla oldu.
Niye?
Sizin bir fotoğrafınızı çekeyim bağlayalım.
Battaniye.
Nasıl döktü acaba? Videoyu izleyeceğim. Nasıl döktün?
Ya ben böyle şuraya dönersem kolum değmiş, ben fark etmedim. Şuram ıslandı.
Ece hadi videoyu çeksenize.
Tamam. E o zaman ne yapacağız? Ha bu arada kaç kaç?
Ee, dört sıfır. Ben yine.
Bir sayı kalmış. Bu arada biz baştan söylemeyi unuttuk. beşte bitiyor.
Hayır beş, on da bitsin.
Hayır, beşte bitiyordu. Biz öyle anlaştık. beşte bitiyor. O yüzden Bir sayı kalmış ve ben yeniliyorum aslında. Ben o kadar da iddia, et, iddia ettim ama ne yapacağız artık? Gülmemeye çalışacağım. Ama aslında gülünmeyecek gibi de durmuyor. Kendimi de güldüremiyorum. Çünkü ne yapacağımı bilmiyorum hiçbir şey. O yüzden neyse devam ederim o zaman. Sonra şey yaparız. Ha, nasıl video yapacağız burada? Buldum, son round. Güneş gülmeyle ilgili bir şey olmasını aslında söyleyeyim. Şimdi ben son roundu beşte bitiyor ya. Son roundu buldum. Son roundda gülmeme challenge yapmayacağız. Şimdi burada bizim iki tane marshmallow'umuz var. Bunları normalde kızartacaktık. Diğerlerini kızarttık. Tek ikisi kaldı. Bunları kim önce YouTube bitirirse o kazanmış olacak. Tamam mı?
Aa.
Sayılar sıfırlandı şu anda. Kim bitirirse o kazanacak. Al.
Tamam.
Evet, başlayalım. Dur dur daha değil. Nerede yapacağız? Gel buraya. Şuraya kamerayı koyayım.
Arkadaşlar ne kadar ayı olduğumu bugün belirteceğim.
Evet. Bir, iki, üç.
Gidiyor.
Bitti. Bitti. <laughs> Arkadaşlar ben kazandım. İyi ki bu roundu yapmışız. Vallahi yapmasaydık bu anda <laughs> marshmallow kalmış. Buranda marshmallow kalmış. Evet, ben kazandım her zaman olduğu gibi.
Bak seni döverim.
Evet. Şimdilik videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir.
Mandalina yeme yarışması yapalım.
Beğendiyseniz aşağıdan like butonuna basın ve abone, hala mı abone değilsiniz?
Hayır.
Çok ayıp. Aşağıdan abone olmayı unutmayın.
Ne ayı?
Görüşürüz. Hepinize mutlu yıllar dilerim. İnşallah yılınız sağlıklı ve güzel geçer.
Dur kapatma.
Görüşürüz.